Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Gülüm Baktaş, Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın aldığı şok kararla tuzağa düştü. Son zamanların en çok konuşulan ve sansasyonel haberlerinden biri olan aşk hikayesi. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş arasındaki anlaşmazlık, şaşırtıcı bir gelişmeyle gün yüzüne çıktı. Başarılı oyuncular. Birkaç ay önce sona eren Flores de Sangre dizisinin yayınlanması büyük bir heyecan yarattı. Dizideki aşklarını gerçek hayata taşıyorlar. Ancak en önemli sebep şudur. Bu aşk hikayesinin magazin dünyasında bomba etkisi yaratmasının sebebi Barış Baktaş'ın Gülüm Baktaş ile evliydi. İddialara göre yaklaşırken Yağmur ile Barış arasında kulaktan kulağa yayılmaya başlayan ilişki Gülüm Baktaş'ın da dikkatini çekti. Durumun ciddiyetini kavrayıp Barış'tan ayrılmaya karar verdiler. Bu karar bir bomba gibi düşse de dergisinin gündemine gelen iddiada çiftin aşklarını gizlice yaşamaya devam ettiği belirtildi. Fakat asıl büyük olay ise Yağmur ve Barış'ın evlilik kararı almasıyla yaşandı. Yüzükleri herkesten gizlice. Taraftarlar ikiye bölündü. Ünlü çiftin bu evlilik kararı hayranlarını ikiye böldü. Bazı taraftarlar Yağmur Yüksel'i sert bir dille eleştirerek, bu iyi değil. Evli bir adama aşık olduğunu söyledi. Onlara göre bu ilişki ahlaki olarak doğru değildi. Ve Barış'ın evliyken yeni bir aşka başlaması etik değildi. Bir diğer grup ise Yağmur ile Barış'ın birbirini çok iyi tamamladığını belirtti. Onlar yapacaklar gibi yorumlar. Güzel bir çift ve gerçek aşkın önünde kimse duramaz. Sosyal ağlar. Ancak bu evliliğin önünde büyük bir engel vardı, Gülüm Baktaş. Gülüm Baktaş'tan şoke eden ayrılık. İddiaya göre Gülüm Baktaş şoktaydı. Barış'ın kendisinden resmen boşanıp Yağmur'la evlenmek istediğini öğrenince. Hala. Bu haberi duyduktan sonra vazgeçmedi. Barış'ı terk etmeyeceğim, onu bırakmayacağım. Bu mutluluğun tadını çıkarın. Duraksayarak şöyle dedi, bu ifadenin sismik bir etkisi oldu. Az ve Yağmur ön planda. Barış Baktaş'ın Gülüm'ü ikna etmeye çalıştığı ve şunları söylediği öne sürüldü.
Bu evlilik artık yürümüyor, şartlarını kabul ediyorum ama boşanmamız gerekiyor. Hala. Gülüm Baktaş'ın inatçı tavrı ise süreci daha da karmaşık hale getirdi. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Herkes merakla bekliyor. Bu üçlü arasındaki duygusal fırtınanın önümüzdeki günlerde nasıl gelişeceği merak konusu. Mısın? Gülüm Baktaş gerçekten Barış'tan boşanmayı reddediyor mu? Yağmur ve Barış bu engelleri aşabilecek mi? Ve aşklarını mutlu sona ulaştırmak? Yoksa bu yasak aşk büyük bir skandala mı dönüşecek? Dergi dünyası bu olayın perde arkasında neler yaşandığını yakından takip ediyor. Ve gelecekteki gelişmeleri, bunun sadece zaman meselesi olduğu anlaşılıyor. Önümüzdeki günlerde çok daha şaşırtıcı ayrıntılar ortaya çıkacak. Tüm gözler artık şuraya odaklandı. Barış Baktaş, Gülüm Baktaş ve Yağmur Yüksel üçlüsünün alacağı yeni kararlar. Ateş. Gülüm.